Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dalgalı yol parkurundayız. Bayağı bir eğlenceli parkur ama çok zorlu bir parkur diyebilirim. Bugün dalgalı yol parkurunda ise gördüğünüz gibi muhteşem pick-up arabalar bizlerle. Yalnız Baldi amca ne olmuş? Ya Baldi amca ne oldu? Sıkıntı mı var? Oğlum bu Baldi arabalara bakıyor bir saattir. Ne yapıyor anlamadım oğlum. Baldi amca kızdırma çocuğu, boş ver. Kontrol ediyordur belki tekerleklerini falan. Kızdırma. Mitsubishi L200 var. Baldi amca kafayı yiyecek herhalde. Baksana sağa sola bakıyor. Bıktım artık diyor. Burada bir BMW X6 bizlerle. Normalde pick-up yok ama modunu yapmışlar biliyorsunuz. X-Class var. Hemen burada Amarok karşınızda. Tesla Cybertruck ve Ford Ranger bizlerle arkadaşlar. Arabalarımız çok güzel. Muhteşem pick-up arabalar. Bugün dalgalı yol parkurundayız. Demir Adam dürbünle bakıyor ama <laughs> Demir Adam'la başlatalım mı? Baldi amca bayağı bir sinirli. 12. başlatalım. Demir Adam şu an BMW X6'yı kullanacak. Normalde bu arabanın pick-up arabası yok biliyorsunuz. Özel bir mod yapmışlar. Çünkü sürekli abi bunun X6'nın modu yok deyip yazıyorsunuz. O yüzden söylüyorum. Dalgalı yol parkuruna başladık. Sürekli dalgalar gelecek ve yol da dalgalı şekilde yukarı aşağı yukarı aşağı efsane bir parkur diyebilirim. Şimdi bakın buradan geçişler çok önemli. Dalga geliyor. Dalga geliyor. Allah Allah, sakin sakin sakin, dalga geldi. Abi dalgalı yol çok fena. Buraya geçti. Sıkıntı yok. Dön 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 dön. Parkur inanılmaz eğlenceli diyebilirim. Tam pick-up arabaların bir yarışacağı bir parkur burası. Bakın dalga şeklinde yol görüyor musunuz? Yukarı aşağı yukarı aşağı. Efsane bir parkur. Suyun içine girdi. Hadi X6 çık. Çıktı. Çok güzel. Abi şu an çok güzel gidiyor. Bakın tekrardan. Suyun içinde <laughs> bayağı bir ileri atladı. Şu an çok iyi gidiyor diyebilirim BMW X6 için. Demir adamı suya fena düştü. İnanılmaz bir parkur. Muhteşem pick-up arabalarla bugün dalgalı yol parkurundayız arkadaşlar. Şimdi buradan geçerken çok dikkat etmesi lazım. Şu an izliyorsunuz. Rahat geçti. Parkurun bitmesine çok az kaldı bu arada. Gene dalgalı yolumuz gelecek. Dikkat, yavaş. Yavaş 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 bir şekilde inmesi lazım bu yoldan. Burası çünkü abi yavaş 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 araba devrilecek. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, parkur çok eğlenceli. Dikkat etmemiz lazım. Burası da bayağı bir sıkıntılı bir yer ama çok rahat geçti. Şimdi tekrardan suyun içine girdi çıktı. Sakın, Allah az kalsın düşüyordu. Çok fenaydı. Burayı da geçti. Ve parkurun sonuna geldik. Abi muhteşemdi ya. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Yani yazın, unutmayın lütfen. BMW X6'nın performansı çok ama çok iyiydi. Parkurda bayağı bir iş çıkardı diyebilirim. Aha Baldi amca.
Baldi amca kızacak gibi hiçbir şey söylemeyeceğim. Bir şey diyecek diye korkuyorum. Baldi amca bindi. Baldi gel Baldi çabuk. <laughs> Baldi de geliyor artık. Arabayı kontrol ediyor diye kızıyor çocuğa. Baldi amca izleyeceğiz arkadaşlar. Baldi'ye bakın. <laughs> Baldi ne yapıyorsun? Ya hadi gidelim baba hadi ya. Tamam Baldi dur, kızdırma babanı ya. Konuşup duruyor mu Baldi de? Evet arkadaşlar, Mitsubishi L200'ü kullanıyor şu an Baldi amca. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçti, iyi. Şimdi şuradan abi ya biraz Baldi amca oradan nasıl geçecek ya? Tamam, kenardan geçti, sıkıntı yok arkadaşlar. Dalgalı yol parkurundayız. Abi ne yapmış? Jet ski buraya çıkmış. <laughs> Evet şu an lastikler nasıl oluyor görüyor musunuz? Lastikler böyle içeri doğru katlanıyor gibi oluyor. Baldi amca yavaş, frene bas, frene bas, frene bas. Abi az kalsın gidiyordu ya. Baldi amcayı izliyorsunuz. Oo ne uçtu ama. Vay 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 vay, sakin. Abi muhteşem bir uçuştu. L200'e bakın siz abi nasıl uçuyor böyle. Helal olsun ha. Vallahi helal olsun. Muhteşem gidiyor. Gerçekten muhteşem gidiyor. Şu an izliyorsunuz L200'ü. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçti. Sakin, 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 sakin. Şu an iyi gidiyor. Şu an iyi gidiyor. Buradan geçti. Dikkat. Buradan gidiyor. Gayet iyi, gayet iyi. Şu an için bence gayet başarılı gözüküyor L200. Bakalım devamında neler olacak arkadaşlar. Oba, oba, oo. <laughs> Fena uçtu yalnız. Çok fena dur. Buradan bir kurtulmamız lazım. Biraz geri geldi. Tekrardan ileri. Güzel, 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 güzel. Sıkıntı yok. Şu an için iyi gidiyor arkadaşlar. Bence bir problem gözükmüyor. Şimdilik en azından. L200'ün performansı zaten normalde çok iyi bir pick-up. Biliyorsunuz muhteşem bir pick-up. Buradan da geçti. Sakin ol Baldi amca. <laughs> Az kalsın düşecekti. Ve son atlayış. Çok iyi. Abi muhteşemdi ya. Var ya size bir şey söyleyeyim mi? X6'dan biraz daha iyiydi sanki. Baldi amca kızmasın çünkü. <laughs> Bayağı iyi performans çıkardı. Baldi amca ve Baldi'yi de izlediniz. Baldi. Hem, süperdim baba, süperdim vallahi ya. <laughs> Aynen Baldi çok iyiydi Baldi amca. Evet arkadaşlar, örümcekle devam ediyoruz. Volkswagen Amarok değil. <laughs> Mitsubishi değil. Kim bu araba? Mercedes X-Class arkadaşlar. Hadi bakalım, sizi şaşırtmaya çalıştım ama muhtemelen kanmadınız. Hepiniz arabaları çok iyi biliyorsunuz. Mercedes X-Class izliyoruz. Lan, lan abi ne yapıyorsun öyle? <laughs> Vallahi düşecek ha. Şımarmaya başladı örümcek. Şu an için oldukça iyi gidiyor arkadaşlar. Mercedes X-Class bizlerle bugün. Dönüşe dikkat etmesi lazım. Dön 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 dön. Abi ne yapıyorsun ya? Örümcek ya. Abi örümcek ne yapıyorsun ya? Gördünüz arkadaşlar yaptığı hatayı. Virajı dönerken gaza basılmaz arkadaşlar. Virajı dönerken yavaş yavaş dönmeniz lazım. Normal hayatta da aynı şekilde. Maalesef X-Class diskalifiye oldu. Şu an izleyeceğimiz arabamız yine muhteşem bir pick-up. Volkswagen Amarok bizlerle. Kaptanın performansını çok merak ediyorum gerçekten. Bakalım neler yapacak arkadaşlar. Dalgalı yol parkurundayız. Hadi bakalım. İlk dalgadan geçtik. Sakin. Buradan geçtik. Çok iyi gidiyor. Buraya dikkat etmesi lazım. Çünkü burada araç Devrilebilir. Tamam, geçtik. Geçtik geçtik, sıkıntı yok arkadaşlar. Problem yok. Kaptan zaten her zaman iyi performans gösteriyor. Bu aralar biraz sadece bir performans kötü geliyor biliyorsunuz ama genelde çok iyi performans çıkarıyor kaptan. Şu an Amarok'u izliyorsunuz. Ne oldu? Ha, tamam. Araba duruyor sandım ha. İlk sudan geçti. İkinci atlayış suyun içinde şu an çıktı. Çok güzel gidiyor. Amarok parkuru bitirmesi lazım arkadaşlar. Gerçekten kaptanın biraz morale ihtiyacı var. Like'larınızı bekliyoruz. Hadi bakalım. Buradan geçtik. Dikkat. Buradan da çıktık. İlk bölgeyi bitirdik diyebilirim. Şimdi ikinci bölgeye doğru devam ediyoruz. Nasıl ama parkur nasıl? Beğendiniz umarım. Dalgalı yol parkuru arkadaşlar burası. Ve bugün muhteşem pick-up arabalar ile karşınızdayım. Şimdi buradan biraz yavaş şekilde geçerse bence daha iyi olur diyebilirim sizlere. Dönüş oldukça iyi. Bak yavaş geçsin. Yavaş yavaş yavaş. Çok hızlı inme. Aferin kaptana. Aferin. Kaptan laf da dinliyor arkadaşlar. Çok iyi. Ben çok severim kaptanı. Bakın. Buradan gidiyor. Şimdi burada birazcık dikkat et. Biraz <laughs> çok hızlı geçti. Neyse sıkıntı yok. İlk sudan geçiş başarılı. İkinciden çok iyi gidiyor. Bakıyoruz. Üçüncü çok iyi ve büyük bir atlayış ve ardından parkurun sonuna geliyoruz. Aman aman Amarok ne yapıyorsun? <laughs> Az kalsın diskalifiye olacaktı. Amarok gerçekten çok iyi iş çıkardı arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Baldamcı'nın performansını da, Örümceğin performansını da çok beğenmiştim. Şimdi artık son zamanların çok fazla popüler olan bir arabası. Daha doğrusu pick-up arabası nedir? Tesla Cybertruck şu an hızlı bir başlangıçla çıktı. Batman izliyorsunuz. Oba, araba feci bir şey. Elektrikli biliyorsunuz bu. Çok hızlı giden bir araç. Yani pick-up olmasına rağmen yani Ferrari ile falan yarıştırırsınız bu arabayı. O kadar hızlı bir araba. Tesla Cybertruck şu an için çok hızlı gidiyor yalnız. Dalgalı yol. Aman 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 aman, sakin sakin. Bak bak bir de drift yapıyor, görüyor musun? <laughs> Nasıl kaydırıyor? Çok iyisin. Çok iyi. Bak buradan geçişi oldukça iyi. Şimdi tekrar suya girdi çıktı. Muhteşem. Tekrardan abi muhteşem gidiyor ha. Var ya, efsane bir performans. Baksanıza. Aracın performansı çok iyi. Bunu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten çok başarılı. Şu anda gördüğünüz gibi buradan girdi, çıktı. Çok iyi gidiyor. Şu ana kadar her şey yolunda gözüküyor Batman için. Tabi Tesla Cybertruck'ın performansı çok yüksek çünkü. O yüzden Batman de iyi iş çıkarıyor. Şu an izliyoruz. Dikkat. Abi bu şekilde giderse bence parkuru bitirir. Ben size söyleyeyim. Aman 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 abi drift yapmanın zamanı değil. Batman yapma şöyle ya. Abi niye drift yapıyorlar yani durduk yerde? Anlamıyorum gitti ha. Bak buradan geçiş çok güzel. Tamam, sıkıntı yok. Dikkat etmesi lazım.
Dikkat, yavaş. Burada yavaş yavaş. Aferin Batman'e. Çok iyi dinliyor. Laf dinliyor Batman. Aferin Batman. Buradan geçti. Bir atlayış. Tekrar suyun içinden çıktı. Devam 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 devam. Abi muhteşem bir şey. Zırhlı gibi araba resmen. Zaten zırhlıydı sanırım ya. Camları falan kırılmıyordu bunun. Araç muhteşem bitirdi. Yani hiç zorlanmadı desem doğru olur. Tesla Cybertruck için L200, X6, Amarok ve Cybertruck bitirdi. Şimdi son arabamız kaldı. Kim izleyeceğiz? Bizim kralımız geliyor Recep abi. <laughs> İşte ya bu adamı görünce hep gülesim geliyor arkadaşlar. Size de oluyor mu bilmiyorum ama çok komik. Ford Ranger'ı kullanacak Recep abi. Vay, arabanın içi nasıl Recep abi? Lan oğlum vallahi süpermiş ha. Nereden buldun lan bu arabayı? Söyle bakalım, bir tane de bana lak. Bağ bahçe çiftliğe giderim bununla. Recep abi alırız sana, merak etme. Yalnız bu ne hızlanış Recep abi. Dikkat et. Allah Allah. <laughs> Çok fena hızlı gidiyor yalnız. Ford Ranger izliyorsunuz şu an arkadaşlar. Yalnız Recep abi niye bu kadar hızlı gidiyor? Anlamadım gitti. Bak Recep abi dikkat et, burada örümcek diskalifiye oldu. İnanılmaz hızlı gidiyor şu an. Sebebini bilmiyorum ama çok hızlı gidiyor Recep abi. Bakın görüyorsunuz, atlayış çok iyi. Bir atlayış daha. Muhteşem. Tekrar atladı. Hop, süpersin. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Şu an oldukça iyi. Atlayışlar çok seri. Onu söyleyeyim öncelikle. Bayağı bir performansı yüksek gözüküyor. Ford Ranger'ın zaten çok pahalı bir pick-up. Muhteşem bir pick-up. Aman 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 aman. Nazar değiyordu Recep abi. Nazar değiyordu. Dikkat et Recep abi. Şuradan inerken biraz dikkat et. Lütfen. Güzel. Güzel. Şu an iyi gidiyor. Artık ikinci aşamaya doğru geliyoruz arkadaşlar. Recep abi de bitirirse bence... Ne yaptın? Allah'ım ne yapıyorsun? Abi ne yapıyor bu adam ya? Vallahi ben anlamıyorum Recep abi bazen. Bak ne yapıyor? Şu an anlamak mümkün değil. Bazen çok garip garip şeyler yapıyor arabayla. Çok bak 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 gene yapıyor. Abi kaza yapacak şimdi. Aman. Birazdan diskalifiye gelecek diye düşünüyorum. Bak ben size söylüyorum. Çok acayip işler yapıyor. Motoru falan duracak sanki bu arabanın. Bana mı öyle geliyor? Ama bitirdi. Yani Recep abi niye böyle yapıyorsun ya? Lan oğlum lan birazcık heyecan olsun dedim. Vallahi bir şey yapmadım ya. Nasılsa parkuru bitirdim. Niye kızıyorsun ya? Recep abi kızmıyorum ya. Ne kızması? Ya sadece doğru olanı yap diyorum sana. Ama Recep abi bitirdi. Helal olsun arkadaşlar. Çok hızlı bitirdi. Muhteşemdi. 5 arabamız bugün parkurda başarılı oldu. Sadece Örümcek ve Mercedes X Class'ı değil mi sanırım? Aynen. Diskalifiye oldu. 5 tanesi başarılı. Umarım favori arabanız bu 5'inden biridir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.